İstanbul Filarmoni Derneği'nde deprem etkisi yaratan taciz iddiaları sonrası hedefteki isim sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Tüm iddiaları yalanladı. O açıklamada suç duyurusunda bulunduğu detayı da var. Ancak iddia sahibi Dilacan Özçelik geri adım atmadı, atmıyor. Elinde iddialarını destekleyecek ses kayıtları olduğunu söyledi. Ve bunları da savcılığa teslim etti. Şimdi gözler yargı sürecinde.
Bariz yalanlar söylüyor. Neyse ki kanıtlayabileceğim yalanlar söyledi.
Bir yanda suçlamalar, diğer yanda inkar ve yalanlama.
Bunun bir taciz, bir mobbing olduğunu kanıtlamak adına tabii ki ses kaydını aldım.
İstanbul Filarmoni Derneği'ndeki taciz skandalında ikinci perde açıldı. Derneğin dergisinin editörlüğünü yapan Dilacan Özçelik'in tacizle suçladığı isim sosyal medyadan açıklama yaptı. Bütün genç kızın iddialarının hepsini reddetti. A T V Haber'e konuşan yirmi dört yaşındaki Özçelik ise yeni bilgiler paylaştı.
Sponsorlarımızdan biri demiş ki kendisine, e, sen benim kızımın arkadaşını editör yap, ben de derginin bütün masraflarını karşılayayım. Diyor ki benimle birlikte olacaksan hani hemen hadi buna karar verelim ve devam edelim. Yoksa zaten parasını veriyorlar, ben bu işi ona vereyim.
Dernek Başkanı Dilacan Özçelik'in bir hafta boyunca derneğe gitmediği için işten çıkardığını iddia etti. Ama Özçelik'e dört Eylül'de onu yönetim kuruluna şikayet ettiği için iş akdinin feshedildiğine dair işte bu mesajı atmış.
Perşembe akşamı oluyor bu olay. Cuma günü işe gitmedim, gidemedim.
Dilacan Özçelik elindeki ses kayıtlarını savcılığa teslim etti. Dernek başkanı da karşı atağa geçti. O da suç duyurusunda bulundu. Şimdi gözler artık yargı sürecinde.
Çok bariz yalanlar söylüyor. Neyse ki kanıtlayabileceğim yalanlar söyledi. O bir iş toplantısı değildir, o bir tacizdir. Ses kaydını da ben zaten bu yüzden aldım. Onun e, toplantı işte işle alakalı dediği şey aslında tamamen tacizdir.